Bugün sizlerle hayatımıza bakış açımızı kökünden değiştirebilecek bazı temel gerçekleri konuşacağız. Hani o gerçeklik dediğimiz şey var ya, aslında ne kadar esnek ve ne kadar bize özel olduğunu fark ettiğinizde çok şaşıracaksınız. Hazırsanız haydi başlayalım.
Bakın, başlangıç için ne kadar güçlü bir söz. Bu alıntı o bildiğimiz nesnel gerçeklik algısına anında meydan okuyor ve aslında bütün bu sohbetimizin temelini atıyor. Belki de dünya öylece duran, sabit bir yer değildir. Belki de bizim bakış açımız, bizim iç dünyamız onu her an yeniden şekillendiriyordur.
O zaman soruyu doğrudan size sorayım. Şu an yaşadığınız hayat dış dünyanın birebir bir yansıması mı, yoksa sizin kendi inançlarınızın, geçmiş tecrübelerinizin ve hatta o anki ruh halinizin oluşturduğu bir filtreden mi geçiyor? İşte bütün mesele bu soruda gizli. Şimdi ilk olarak içsel durumumuzun deneyimlediğimiz her şeyi nasıl şekillendirdiğine bir bakalım. Çünkü her şey ama her şey tam da burada, bu zihinsel filtrede başlıyor. Zihinsel filtre dediğimiz şey tam olarak bu işte. Düşünün, hepimizin taktığı kendine has renkli bir gözlük gibi bu. Yaşadığımız her olayı bu gözlüğün ardından yorumluyoruz ve olaylara anlamı da bu şekilde yüklüyoruz. Yani kişisel gerçekliğimizin kaynağı tam olarak bu filtrenin kendisi.
Bu filtrenin nasıl çalıştığını anlamak için başarısızlıktan daha iyi bir örnek olamaz herhalde. Bakın, olay aynı, başarısızlık. Ama iki farklı filtreyle tamamen farklı iki anlama bürünebilir. Bir taraf için bu, ben yetersizimin bir kanıtı, yolun sonu demektir. Diğer taraf içinse bir sonraki denemede daha iyisini yapmak için toplanmış bir veri, ilerlemek için atılması gereken bir adımdır. Olay aynı ama anlamı veren tamamen sizsiniz.
İşte bu fikir iyileşme dediğimiz şeye bakışımızı da tamamen değiştiriyor. Genelde iyileşmeyi o yara olmadan önceki normal halimize geri dönmek zannederiz, değil mi? Ama Rumi'nin bu sözü bize bambaşka bir kapı aralıyor. Peki ya iyileşmek eskiye dönmek değilse, ya o yara sayesinde daha bilge, daha güçlü, yeni bir şeye dönüşmekse? Belki de o yara büyümenin tek giriş kapısıdır.
Peki gelelim ikinci bölüme, bizi ilerlemekten alıkoyan o kendi kendimize yarattığımız döngülere odaklanacağız şimdi. Neden bazen bir santim bile ilerleyemiyormuşuz gibi hissederiz? Gelin buna bakalım.
O kapana kısıldım hissini hepimiz iyi biliriz. Ama bir dakika, ya aslında kapana falan kısılmadıysak? Ya sadece sürekli aynı şeyleri yaptığımız bir davranış döngüsünün içine sıkışıp kaldıysak? İşte bu ayrımı yapmak o kadar önemli ki. İşte o bahsettiğim döngü tam olarak bu dört adımdan oluşuyor. Şöyle düşünün, hayat karşınıza bildik bir durum çıkarıyor. Siz hiç düşünmeden otomatik pilota bağlayıp hep verdiğiniz tepkiyi veriyorsunuz. E sonuç ne oluyor? Tabii ki her zamanki gibi sinir bozucu bir sonuç. Ve bu sonuç o davranış kalıbını daha da güçlendiriyor. İyi de madem bu kadar acı veriyor, neden bu döngünün içinde kalmaya devam ederiz? İşte psikolojinin en şaşırtıcı yanlarından biri.
Çoğu zaman değişimin getireceği o büyük belirsizlikten o kadar korkarız ki bildiğimiz, tanıdık gelen acıya sıkı sıkı tutunuruz. Çünkü o acı ne kadar kötü olursa olsun öngörülebilirdir, güvenlidir. Hatta bazen o acı kimliğimizin bir parçası haline gelir ve onu bırakmak kim olduğumuzu sorgulamak anlamına gelir. Bu yüzden tanıdık bir acı bilinmeyen bir mutluluktan daha güvenli hissettirebilir. Bunu fark ettiğiniz an, işte o an bir dönüm noktasıdır. Hayatınızda sürekli tekrar eden o sorunlar var ya, onlar aslında kötü şans değil. Onlar, hayatın bize aynı soruyu tekrar tekrar sorup bu sefer farklı bir cevap verecek misin deme şekli. Ders öğrenilene kadar sınav tekrar eder.
Ve şimdi geldik en can alıcı, en güçlendirici kısma. Peki bu döngüyü nasıl kıracağız? Kendi gerçekliğimizi yeniden inşa etmenin anahtarları neler?
Şu görsel aslında her şeyi özetliyor. Demek ki neymiş? Oturup o mükemmel yolu, o yeni hayatı bulmayı beklemiyoruz. Onu aktif olarak her gün, attığımız her adımla, verdiğimiz her kararla biz inşa ediyoruz. Yolculuğun kendisi bu. İşte ilk anahtarımız, hazır hissetmeyi, modumun gelmesini beklemekten vazgeçmek. Çünkü motivasyon gelip geçici bir misafirdir, ona güven olmaz. Gerçek özgürlük, o gün canınız istese de istemese de plana sadık kalmaktan gelir. Sabah nasıl hissettiğinize göre bir gelecek kuramazsınız. Gelelim ikinci anahtara. Sınır koymak saldırganlık değildir, kendine saygının en net ifadesidir. Unutmayın, insanlara size nasıl davranacaklarını taleplerinizle değil, neleri tolere ettiğinizle öğretirsiniz. Başkasına hayır demek çoğu zaman kendinize kocaman bir evet demektir. Ve işte belki de hepsinden en önemlisi, hesap verebilirlik. Hayır, bu kendini suçlamak değil, bu gücü geri almak demek. Bu, eğer bu gerçekliğin yaratımında benim de bir payım varsa, o zaman yeni bir tane de yaratabilirim diyebilmektir. Neden bunlar hep benim başıma geliyor sorusunu bırakıp, pekala, bu durumdayken ne yapabilirim sorusuna geçmektir. Kurban rolünden çıkıp hikayenin yazarı olmaktır. İşte çıkış kapısı tam olarak budur. Ve son olarak, lütfen artık birilerinden izin beklemeyi bırakın. Değişmek, gelişmek, yeni bir sayfa açmak için kimsenin onayına ihtiyacınız yok. O onayı kendinize verecek olan tek kişi sizsiniz. Hayran olduğunuz o yeni versiyonunuz bir yerlerde saklanmıyor. Sadece sizin kendinize o adımı atma iznini vermenizi bekliyor.
Toparlayacak olursak, Seneca'nın yüzlerce yıl önce söylediği bu söz her şeyi bir araya getiriyor, değil mi? Tüm o sıkışmışlık hissinin, tüm o mücadelenin ne kadar büyük bir kısmının aslında dışarıdaki olaylardan değil, bizim içerideki yorumlarımızdan, zihnimizde kurduğumuz felaket senaryolarından kaynaklandığını bize tokat gibi hatırlatıyor.
Ve şimdi bu sohbeti size yöneltilmiş tek bir soruyla bitirmek istiyorum. Unutmayın, hayatınız o tanıdık soruya nihayet yeni bir cevap verdiğiniz gün değişir. Peki, bir dahaki sefere sizin cevabınız ne olacak? Unutmayın, o güç sizin elinizde.